Ana kanka, kardeşim ne oldu sen güzel kardeşim? Niye ağlıyorsun bakayım? Ne oldu?
Sorma Fatma, sorma. Moralim çok bozuk.
Aa, sakın Nurhan o zengin kız yüzünden seni üzdü.
Ya Nurhan üzer mi hiç? O bir melektir, melek. Hem o kardeşiyle halı sahaya maç yapmaya gitti.
O zaman kesin seni Mahmut Bey üzdü.
Yok yok, o da üzmedi. Ama duyunca şurama taş gibi oturdu. Şimdi sen de duyunca aynısı sana da olacak.
Dur, dur. Ben gideyim sana bir bardak su getireyim. Sen çok kötü olmuşsun. Gerçi ben merak etmiyor diyelim de hani vallahi demedim. Hemen gelirim şimdi. Dur komşucuğum dur. Üzülme, üzülme.
Hadi hadi toplan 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 toplan. Şşt. Hadi bakayım millet. Burhan savunmada kalıyorsun koçum bak. Savunma güvenliğini elden bırakırsan var ya 3 Mourinho şiddetinde asabileşirim ona göre.
Tamam abi.
Hakan bak bu gözlüklerinle son maçın olur koçum. Pasla oynuyoruz oğlum, pasla oynuyoruz tamam mı? Şşt Tezcan. Geçen hafta bütün geri pasların hepsini içeri aldım. Yemin ediyorum oğlum var ya, kalenin filelerine seni asarım, boğarım, 2 gün aç bırakırım ha. Serkan nasıl orta seviyorum ben oğlum? Muz orta abi. Nasıl orta seviyorum? Muz orta abi. Kendine güven oğlum, nasıl orta seviyorum? Orta. Hep beraber 3-2-1 nasıl orta? Muz orta! Şşt, iyi dinleyin beni oğlum, bakın şimdi. Bloklar arasını sıkı tutuyoruz tamam mı? Aralara kaçıyoruz tamam mı? Paslı, hareketli. Beni de delirtmeyin ha! Allah yardımcınız olsun!
Hadi, hadi, hadi! Hadi!
Hadi! Hadi lan!
Burhan, abin iyice havaya girdi ha.
Oğlum bu daha gördüğün hiçbir şey ya.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi, hadi. Hadi Tezcan, hadi oğlum bak. Bloklar arası ha, sıkı tutuyoruz. Hadi. Burhan gözüm üzerinde oğlum bak. Bak Kolli'yle Feridun'a beni rezil etmeyin bak. Karşı karşıya getirmeyin, cezam daha yeni bitti.
Tamam, tamam abi.
Hadi abi geçelim yerimize.
Hadi yerimize geçelim. Olay çıkartmasın hadi.
Aa!
Faul.
Ya bırakalım tiyatroya gidelim abicim. Faul mü?
Evet, Faul.
Faul. Ne faulü ya?
Faul.
Ya bir dakika.
Karar ben veriyorum. Faul.
Lan O kartı oradan çıkartma bak.
bak sarı kartı veririm.
Yemin ediyorum o kartı oradan çıkartma. Benim müdahalem benim müdahalem topaydı.
Faul dedim, Hayır, faul.
Uzaktan yakından alakası yok.
Faul. Faul.
Adama bak, adam yerde.
Karar ben veriyorum.
Bir sus, adam yerde, adam yerde. Ben adama müdahale ettim, tamam müdahale ettim ben adama. Ama top bu tarafa geçti. Şş, bana bak lan sarı, süslü. Süslü bana bak, ben sana dokundum mu?
Abi yani Nurhan abi gitti adamı biçti. Hala itiraz ediyor ya.
Oğlum futbol oynarken içinden bambaşka bir adam çıkıyor abimin. Yani Doktor Jekyll, Mr. Hyde durumu.
Kalk lan ayağa terbiyesiz. Lan oğlum bana niye bakıyorsunuz? Ha film mi çekiyoruz burada? Burhan, Hakan, yerinize geçin lan.
Dağıl dağıl.
Tamam, tamam, tamam abi.
Çalsana düdüğünü, niye bekliyorsun? Başla. Koşsana oğlum topu süslü. Gel şimdi gel. Gel buraya gel. Gol!
Lan gel lan buraya, gel buraya. O nasıl gol yemek lan? O nasıl gol yemek lan? Görmüyor musun topu? Konuşma sus Sezen var ya. Seni bir daha halı saha maçına değil spor ayakkabısıyla seni var ya. Galoşla bile sahaya sokmam lan. Galoşla bile sahaya sokmam. Aptal! Nasıl takımsın? Nasıl takım? Nasıl takımsınız lan? Oğlum ne bak? Hadi yat herkes. Hadi pijamalarını giyin yatın. Ne bak? Lan ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun?
Nurhan abi gidiyor. Serkan yandı oğlum.
Ya abi muz yapacaksın, adam muz istiyor. Muz istiyor, muz yapacaksın.
Muz istiyor abi.
Serkan sen demin ne yaptın oğlum?
Orta abi.
Orta. Ben nasıl orta seviyorum?
Muz orta abi.
Muz orta mı abicim bu ha? Muz orta mı bu?
Değildi abi.
Terbiyesiz sana cevap veriyor terbiyesiz. Collina. Penaltı noktası çukur.
Devam, devam, devam.
Nereye devam abicim? Penaltı noktası çukur. Penaltıyı tekrar atmamız lazım. Ceza sahası ihlali var abicim. Kör müsün? Bak beni delirtme. Bak beni delirtme kulaklarımdan. Bak vallahi dalacağım. Dalacağım şimdi ağzına burnuna bak ha.
Yeter be. Çık. Çık.
Sen o kırmızıyla var ya kendini yaktın Collina. Çıkıyorum. Feridun, Collina senin adresini biliyorum ben. Dükkanının yerini de biliyorum. O dükkanı yakmazsan bana da Nurhan demesinler. Şşt, çocuklar buradayım ben ha. Hadi. Paslı paslı tempolu hareketli hadi çocuklar. Hadi. Çıktım buradayım. Buradayım ama. Gitmiyorum buradayım burada. Şşt, oğlum Burhan. Oğlum yeni gelin gibi niye kaçıyorsun? Karşılasana adamı lan. He?
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.